Evet, sistemimizi kuralım. Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimizin hayatını ele alacağız. Bir YouTube kanalımız vardı. Ne İmkansız mı TV kapattılar. Biz de 3. 4. bölümü kurtarabildik. Onu yeni kanalım Fatih Yıldız 061'e yükledim. Ama diğer kanalımıza o iptale bağladı. Evet. Ses deneme kontrol. Evet, bir ilahiyle giriş yapalım. Bu arada yayına gelenler hoş geldiniz. Fatiha suresini bir okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Türkçe meali hamd, alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim, ceza ve ödül gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. Yalnız senden yardım dileriz, yalnız sana kulluk ederiz. Bizi doğru yola ulaştır. Kendilerine gazap edilenlerin ve sapıtanların değil, nimet verdiğin mutluların yoluna. Amin. Bu Fatiha suresinin anlamıdır kardeşlerim.
Evet, bir de ilahi okuyup giriş yapalım. Okuyacağımız kitapta bu bölümler halinde YouTube'a yükleyeceğim. Fatih Yıldız 061'den katılabilirsiniz. Anladım ki dünya yalan, yoktur burada baki kalan. Anladım ki dünya yalan, yoktur burada baki kalan. Bir metre bezmiş lazım olan Allah'a kul olamadım. Bir metre bezmiş lazım olan Allah'a kul olamadım. Geldi geçti ömrüm boşa, Mevla'ya kul olamadım. Uydum nefese o şeytana, Mevla'ya kul olamadım. Akıtmadın gözden yaşı, koymadım secdeye başı. Akıtmadım gözden yaşı, secdeye koymadın başı. Aldattı dünya telaşı, Mevla'ya kul olamadım.
Aldattı dünya telaşı, Mevla'ya kul olamadım. Şimdi girdim dar çukura, nerede makam, nerede para? Şimdi girdim dar çukura, nerede makam, nerede para? Söylediler mezarımda, Allah'a kul olamadım. Söylediler mezarımda, Allah'a kul olamadım. Evet kardeşlerim, birinci bölümle giriş yapalım inşallah. Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı, İslam'dan önce Arabistan. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in anlatımıyla Peygamberimiz yalnızca bir elçi değil, Müslümanların kendisine itaat etmelerinin zorunlu olduğu Allah Celle Celaluhu tarafından gönderilmiş rehber ve öğretmendir. Peygamber Efendimizin aldığı vahyi insanlara ulaştırmasının dışında örnek olma ve inananları ilahi eğitime tabi tutma yükümlülüğü de vardır. Bundan dolayıdır ki Allah Celle Celaluhu peygamberlerini insanlar arasından seçmiş ve şunu söyle: Eğer yeryüzünde yerleşmiş, gezip dolaşan melekler olsaydı, elbette onlara gökten peygamber olarak bir melek gönderirdik.
Diye buyurarak insanlara kendileri gibi bir insanın, yani bir beşeri gönderdiğini hatırlatmıştır. Peygamberlerin insanlar arasında seçilmiş olması, onların örnek alınması ve hayatın tüm yönleriyle onlara uydurulması içindir. Rabbimiz başka bir ayeti kerimede, ey inananlar! Andolsun ki sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok anan kimseler için Resulullah'ı Allah'ın elçisi en güzel örnektir. Buyurarak örnekliğini ön plana çıkarmakla birlikte ahlakını da ayeti kerimeyle övmüştür kardeşler. Şüphesiz sen çok büyük bir ahlak üzeresin diyerek tüm müminlerin dikkatine sunmuştur. Efendimizin sözleri, davranışları ve onaylamaları onun ahlakını, yani Kur'an-ı Kerim'in müminlerden istediği ahlakı ortaya koyar. Onun aile hayatı, komşularıyla ilişkileri, ibadet şekli, savaşı, toplumsal ilişkileri ve her konudaki tutum ve davranışı Müslümanlara örneklik teşkil eder. Getirdiği dinin ibadet, muamelat, ahlak, hukuk ve alanların tümüyle ilgileniyor olması, onun hayatının öğrenilmesini zaruri kıldığı gibi, onun öğretilerinin hayatımızın her alanıyla ilgili emir ve tavsiyeleri içerdiğini göstermektedir. Her Müslümanın ilk vazifesi iman ettiği Rabbini tanımasıdır. Onu tanıtan ve insanların dünyaya geliş gayesini bildiren Resulullah, Rabbini tanıması kadar önemlidir. Resulünü tanıması da Rabbini tanıması kadar önemlidir. Zira bir şeyi tarif edene güvenmeyen, tarif edilene inanmaz. Bu güven de ancak Efendimiz, Peygamberimiz ve selamın yaşantısının bilinmesiyle mümkündür. Bu çalışmadaki asıl amacımız uzun uzadıya İslam tarihini okuma ve inceleme zamanı bulamayan kardeşlerimize İslam tarihini ve Peygamber Efendimizin hayatını özlü olarak anlatmak, asrımızın iletişim ve kültürel bombardımanı altında can çekişen neslimizin taze zihinlerine kısa ve doyurucu bilgiler sunmaktır. Her Müslümana düşen Peygamberimizin yaşantısını örnek almak ve öğrenmektir kardeşlerim. Zamanın büyük imparatorluklarının askeri seferler düzenleyecek kadar kıymet vermedikleri Hicaz bölgesinden çıkan nur bugün dünyanın dört bir köşesine yayılmış, günümüz insanı içinde bulunduğu buhrandan kurtarmanın yegane çaresi olmuştur. Karanlıkları aydınlatan nurun, peygamberin hayatı elbette ki okunmalı ve iyice anlaşılmalıdır. Bu çalışmanın hayırlara vesile olmasını, bu fani dünyada sadaka-i cariye hükmüne geçmesini Rabbimizden niyaz eder, yardımcı olan kardeşlerime çok teşekkür ederim. Başarı ve tevfik Allah Celle Celaluhu'ndandır. Hüseyin Özdemir, 19.09.2017. Naci, hoş geldin kardeşim. Evet, Peygamber Efendimiz daha dünyaya gelmeden ondan önceki kavimler nasıl yaşıyordu, neler yapıyordu? İlk önce onu konu alacağız. İslam'dan önce Arabistan, yani Peygamber Efendimiz daha dünyaya teşrif etmemiş kardeşlerim. Evet, bir ilahi okuyalım da ondan sonra devam edelim. Evet, sonra zaten kısa bir şey, 10 dakikada yolumuz kaldı. Ya ilahi senden bir dileğim var, kapına gelip de dara düşürme. Öter bülbüllerin ahu can kuşun, maksudu bir yara hara düşürme. Öter bülbüllerin ahu can kuşun, maksudu pir yara hara düşürme. Kadir Mevlam ateş atma özüme, dünya malı görünmüyor gözüme. Kadir Mevlam ateş atma özüme, dünya malı görünmüyor gözüme. Ya ilahi sen bak benim yüzüme, cehennem ateşi ile dağlama. Ya ilahi sen bak benim yüzüme, cehennem ateşi ile dağlama. Sen sinemdeki ben, ben gibi duran, sinemin özünde hatsız oturan. Sen sinemdeki ben, ben gibi duran, sinemin özünde hatsız oturan. Ey gönlümü yapıp kalbimi bilen, derdimi dermansız hale düşürme. Ey gönlümü yapıp kalbimi Bilen derdimi dermansız hale düşürme. Cemalindir nuru, aşıkın canı, aşık feda etmiş ezelde kanı. Cemalindir nuru, aşıkın canı, aşık feda etmiş ezelde kanı. Ey bu can mülkünde ruhun sultanı, aşkından başka bir hara düşürme. Ey bu can mülkünde ruhun sultanı, aşkından başka bir hara düşürme. Ve aleyküm selam Yiğit kardeşim. Hoş geldin, sefa geldin. Beğenmiş olduğun bir ilahi varsa söyle, onu da okuyalım istersen. Malumundur alim ey yüce Rahman, gizli saklı nem var hep sana ayan. Malumundur alim ey yüce Rahman, gizli saklım nem var hep sana ayan. Ey rahmeti sonsuz, lütfu bir payan, gönlümü yüzde bir dara düşürme. Ey rahmeti sonsuz, lütfu bir payan, gönlümü yüzde bir dara düşürme.
Evet, devam edelim kardeşlerim. İslam'dan önce Arabistan. Arap Yarımadası'nın coğrafi durumu. Arap Yarımadası Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın İslam dinini tebliğe başladığı yer olması ve Allah Celle Celaluhu'nun evi Kabe burada bulunmasından dolayı İslam tarihi açısından çok önemlidir kardeşlerim. Arap Yarımadası Asya, Afrika ve Avrupa'nın kesiştiği önemli bir noktada bulunur. Doğuda Basra ve Umman körfezleri, güneyde Hint Okyanusu, batıda Kızıldeniz ile çevrilidir. İslam'ın doğuşuna yakın tarihlerde Arabistan'daki meşhur şehirler Mekke, Taif, Yesrib, Yembu, Cereş, Sana, Hicr, Hayber, Suhar, Deba, Dumetül Cendel, Fedek, Teyma, Vadil Kura ve Makna'dır. İslam tarihi açısından Arap Yarımadası'nın en önemli bölgesi hiç şüphesiz Hicaz'dır. Çünkü İslam dini bu bölgenin önemli şehirlerinden olan Mekke'de doğmuştur. Medine'de gelişip devlet olmuş ve tüm dünyaya yayılmıştır. Bu bölgenin bir diğer önemli şehri de Taif'tir. Arap Yarımadası ve çevresi için o yıllarda Mekke dini ve ticari hayatın merkeziydi. Burada bulunan Kabe dini bir merkezdi. Ayrıca Yemen'den başlayıp Akabe körfezine ulaşan ticaret yolu Mekke ve Medine'den geçerek Akdeniz limanlarına ulaşmaktaydı. Mekke, Medine, Taif ve çevresini kapsayan Hicaz bölgesi Arap Yarımadası'nın diğer bölgelerine nazaran zamanın iki büyük devleti olan Bizans ve Sasani gibi güçlü devletlerin işgallerine maruz kalmamıştır. Yarımadanın büyük kum çölleri ile kaplı olması, bölgeye yapılacak askeri sevkiyatta güçlüklerin yaşanmasına sebep olmuştur.
Ayrıca Hicaz'ın işgali için harcanacak masrafın bu bölgeden elde edilecek gelirler ile karşılanması mümkün değildi. Bu durum zamanın büyük devletlerinin Hicaz'ı işgal etmesine engel olmuştu. Bundan dolayı Hicaz halkı büyük devletlerin tahakkümü altına girmemiş, dillerine yabancı unsurlar karışmamış, örf ve bundan dolayı Hicaz halkı büyük devletlerin tahakkümü altına girmemiş, dillerine yabancı unsurlar karışmamış, örf ve